Ons altın tarafında haftayı gördüğümüz nokta 2660 olarak test etmesi normal karşılamak lazım. Çünkü size uzun zamandır bahsettiğim direnç noktamız aslında 2660'ta. Buranın üstünün pozitifliği artıracağını, buranın altındaysa geri çekilme riskini oluşturduğunu ifade edelim. Bir başka açıklama yaparsak, buranın üstünde savaş riski artar, buranın altındaysa Trump'ın yarattığı barış ortamının negatif etkisi olur altın tarafında. Şimdi haftalık grafikte ise 2660'ın önemini gösteren grafik ise bu. Burada ise geri çekilme aslında şurada yansıdı biliyorsunuz. Burada biraz daha devam edip şuradaki maviye kadar gelmesi gerekirdi. Neden gelmedi kısmı Rusya-Ukrayna gerginliği tırmandı biliyorsunuz. Ama şimdi hem Rusya-Ukrayna gerginliği bir taraftan tırmanmışken diğer taraftan da İsrail-Lübnan anlaşması ile birlikte de bir geri çekilme yaşanmıştı. Yani tam bir haber detayıyla değişkenlik söz konusu. O yüzden dikkat edeceğimiz seviye yeni 2660, buranın altında aşağıdaki şuradaki maviye kadar gelebilme riskiniz her zaman var. Bu rakam artık 2500 dolar, 2470'ti daha önce. 2500 dolar ana desteğiniz olacak. 2660 direnciniz olacak. Aşarsa da savaş riskinin arttığı fiyatlamaları konuşacağız demektir. Gram tarafına geldiğimizde pozitifliğin değişmesi için 2928'in altına gelmesi lazım. Buranın üstü halen yukarıda 2998 ve 3063 potansiyeli yaratır. Gümüşte ise durum şundan ibaret. Aslında 30-20'nin üzeri pozitif 32-20'ye kadar, fakat arada şu mavi olarak gördüğümüz direnç var. Burası yaklaşık 31-40'larda. Buraya geçemiyoruz. Bakın geçsek bile üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz. O yüzden 31-40'ın üzerine atıyorsa risk savaş riskidir. Burada Rusya-Ukrayna gerginliğinin iyi yansımadığını tekrar hatırlatayım. Buranın altında ise Trump en azından aşağı yönlü riskleri barındırır. Çok fazla aşağı bırakmıyorlar. Onun için bulut versiyonu var. Bulut versiyonu riskini göz önünde alarak yukarı hamlelerin hepsinin kar realizasyonu olarak karşılanacağını düşünmek lazım. Gram tarafında ise yine aynı durum. Desteği kırdığımızı unutmamak lazım. Yani şuradan bahsettiğimiz destek. Burayı kırdığımızı unutmadığımızda burası artık bize direnç olacak. Bir sonraki tepemiz 36 TL olacak. Yani 36'yı geçmeyecek oyun planı sağlıklı olacaktır.